Tamam.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz vatandaşlarım, Selimiye Camii ve Edirne tarihi eserlerinin cennet misali Edirne'nin tarihi eserlerinden iki yüz altmış tane video bilgisi yükledik YouTube'a. Bundan sonrasını üç yüze kadar devam edecek. Peki neler var bu YouTube videolarında? Bir, bin bir çeşit gül, çiçek bahçesi misali bilgiler var. Dini bilgiler, tarihi bilgiler, seferler, savaşlar, padişahlar dönemi, cumhuriyet döneminde olan önemli olaylar, tarihi gerçekler, anılar, hikayeler, hatıralar, siyasilerin sürprizli anlatımları ve ayrıca Selimiye'de okunan mübarek ünlü hafızların ezanları, Kur'anları, mevlütleri dinlemeye doyamayacaksınız. Ben bin dokuz yüz altmış ikiden altmış altıya kadar İstanbul Fatih Camii, Sultanahmet Camileri Kur'an kurslarında merhum Gönenli Mehmet Hoca Efendi'nin talebesi olup oralarda hafızlık yaptık ve o devrin ünlü hafızlarına hayran idim. Okumalarına, ezanlarına, Kur'anlarına, ilahilerine peşlerinden koşardım adeta. Sanki kalbime, beynime o güzellikleri nakşetmişim ki bu güzellikler ile meslektaşlarıma yararlı oldum. Diyanet Başkanlığımız beni tanıdıktan sonra çeşitli il ve ilçelere her sene birer ay göndererek oradaki meslektaşlarıma, imamlara, müezzinlere Kur'an-ı Kerim'i, ezanı Muhammediyeleri güzel okuma dersleri verdirdi bu acize. Buradaki ezanlara, Kur'anlara dikkat edin. Bilhassa Kur'an-ı Kerim'i okumayı, dinlemeyi seven Müslüman kardeşlerim, ayrıca hasaten genç hafızlar, yaşlı hafızlar, Bu okumalara dikkat etsinler. Osmanlı döneminden gelen ağız tavırlar, biz ustad hocalarımızın önünde o devirde önlerine diz çökerek, ağızlarına, gözlerine bakarak, tarif alarak öğrendik bu manevi değerleri. Buna dikkat ediniz, tavsiye ediyorum. YouTube'da bin bir çeşit bilgilere erişmeniz için mutlaka her birini ayrı ayrı izlemenizi tavsiye ederim. Çocuklarınıza, nesillerinize, torunlarınıza yararlı olacaktır Allah'ın izniyle. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.